Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün yanımda Özgür, Ceyda ve Can var.
Merhaba.
Merhaba. Hop. <clears throat> Yeni yıl bitti. Konuşsana yavşak.
Kim, ben mi?
Senden başka yavşak var mı?
Var sen. Ya yeni yılın canı cehenneme.
Bugün yeni yılın ilk günü mü?
Ne ne de,
Değilmiş amına koyayım. İkinci günü. Yeni yılın ilk günü geçmiş.
aynen. Ne değişti yeni yıl olunca?
Abi hani o iyi güzel de şehit haberleri ne bileyim ya.
Hiç sorma ya.
Gene şerefsizin biri bir şeyler yapmış ya.
<laughs> Ya.
Amına kodum ne oğlum. Neyse oralara fazla girmeyelim. Gerizek.
Aynen girme, seni bulurlar yoksa öldürürler seni.
Onlardan korkumuz yok mu Özgür? Maksat insanların canı yanmasın. Neyse prim yapmayayım böyle konulara girip. Ee, bugün Mert tanıdınız mı? Evet. Geçenlerde arkadaşı kicklemişlerdi odadan. <laughs> Ee, demiştim. Fazla konuşuyorsun falan demiştim. Hani kickleyecekler demiştim. Hop. on saniye mi ne geçti? Kicklediler. Haklı çıktın dedi. Ben haklı çıkarım. Haklı olmasam konuşmam.
Valla kitlerler aga.
<laughs>
Geçen gün hatırlıyor musun, yara bandı arkadaşımdı demiştim sana. Küfür etti. Ye verdim.
Şahısa özel konuşma oğlum.
Yo arkadaşım oğlum, ne konuşmayacağım Allah Allah.
Ha arkadaşın. Beni de kilitledin az önce. Yapacaksın sen.
Aga seni kicklememin sebebi farklı.
Evet evet. Bir insan los alırken, ya neyse bu konulara girmeyeceğim.
Ya
İnsan insana, ya düşman düşmana yapmaz.
win alıyorduk oğlum orada, ne olsun. Ya şakasında bir kickledik. iki saattir trip yapıyorsun ya.
Biz trip atmayız. Bizim yapımız bu.
Ama Allah var, güzel kick yedin ha.
Bir daha de.
Ha?
Bir daha söyle. Duyamadım da bir daha söyle.
Şey neyse. Oğlum ondan sonra sen beni kickledin. Neye kızıyorsun şimdi?
Ben kickleyebilirim. Çizik çizik. Puh. İşte böyle bir team.
O zaman çiz.
Şimdi sırayla hepsini kickleyeceğim amına koyayım.
O zaman çiz. Yapamaz.
Nasıl yapamam ya?
Yapamazsın.
Beyler Özgür'ü kickliyoruz diye verin. Bir dakika, yapamaz mı? Lan bak böyle gaz veriyorsunuz ya. Harbi diyorum el sonu alayınızı atacağım odadan, zırlayacaksınız.
Yapamaz.
<laughs> Aynen Master J'den. Ne kilitliyor?
Ha ha ha. Çok komik Can.
Evet komik.
Gıdıkla da güleyim. Gülüyüm.
Gıdıkla gülüyüm. Niye kızıyorsun şimdi çocuğa? Kötü bir şey değil.
Niye kızmayayım?
Çocuk güldü.
Taşak geçiyorsunuz birader.
Çocukların... Oğlum ondan sonra sen beni kilitledin. Ben sana kızdım mı?
Evet.
Şaşırdım biraz sadece. Oğlum nerede lan bu?
Lan kızmaya hakkın yok amına koyayım.
Niye hakkım yokmuş kızmaya?
<laughs> Adamı tanıyamadım. Lan sus lan bir. Öldüm def. Ee, çünkü def yapıyorum. <laughs> Lan ben ölünce neden gol yemek zorundayız ya?
Ya of. Hadi yemek şunları da.
Hadi oyna da yenek.
Ben oynayacağım lan, başım ağrıyor. Sen oyna.
<laughs> Ne? <laughs> Sülaleni fokunlu. Terezi sanırsam şey, yoğun terezi var ya. Onun giydiği kıyafeti sevdin mi dedi. Ne dedi? Öyle bir şey dedi, değil mi? Aynen onu dedi. LOL. Onu düşündüm A Q gol attıktan sonra konuşamadım.
Kim ne dedi ya? Hakikaten adam haklı.
Kim haklı?
Bilmem.
Hop. Oğlum ben çok kolay atıyorum ama ya. İnsanlar A F K mi? bir, iki, üç öldü.
Hepsi ölüydü ya neredeyse.
bir A F K mi? Aa, çok zekisin sen.
Yok.
bir A F K herhalde. Olmayabilir.
Hani ölüp doğmuş olabilir mi Mert?
Olamaz.
Peki.
üç. A F K yokmuş, tamam. Özür dilerim, yanlış bilgi verdiğim için. Beni affedin.
Demek ki olabiliyormuş.
Hadi yürü amık, konuşma. Beleşteyim, yürü.
Ben de sana bu topu beleş ver
İyi vermedin amına koyayım, oldu mu?
vereceğim diyecektim. Vermeyeceğim demeyecektim ki sözümü dinlemeden kızıyorsun. Başım ağrıyor.
Başına sokayım. Drop yapar mısın Ceda? Gel gel gel. Drop. Gerçi master sen misin? Sen yap, ben de isteyeyim.
Master
Ne olur ne olmaz.
tam yapabilirse ben alırım.
Değilmiş master. <clears throat> Özgür adamlar gol attı amına koyayım.
Oğlum zaten tutamayacaktım. Boşu boşuna niye gidiyorsun?
İyi o zaman adam hak etti, bırakın bırakın.
Bak. Hak etti oğlum. Ne yani? Adam hak etti. Base'e giren adamı aslında bırakmak lazım ha.
Öyle zaten, hiç zorlamayacaksın. Şaka lan, son anına kadar savaşacaksın oğlum. Sen Türk evladısın abi. Bizde öyle pes etmek yoktur. Hadi hadi restleyin. Ben pes ettim res.
Ben bekle bekliyorum canım.
Bakın beyler. Tak. İşte kardeşim bak.
Hadi at at. Neyse.
Ah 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 ah. Ne oluyor amına koyayım? Mükemmel yaptım. Az siktir, adam beni görmedi, kafasına bindim, slashladı. Can, soy isim vereyim mi? Hoşuma gidiyor çünkü soy ismi.
Atla.
<laughs> Neyse vermeyeyim. <laughs> Ceylan neden gülüyorsun? Alt tab yaptı, Skype'tan baktı ve gülmeye başladı hunharca sanırsam. Veya karşı adama gülüyor.
Can çakmaklarla aran nasıl?
Den den den. Hop. Vursanız abi, vurun ya. Bıktım artık. Pancar. Pancar nereden çıktı? Hop. Bak şimdi bak. üç ve iki tutacağım. Adam nerede lan? Hop stunladım. Ha stunlayamadım ya.
Can çakmağın var mı?
Lütfen büyü lan biraz. Özgür.
Yok be. Başka bir şey soracaktım ya.
Abi bundan kaçamadım. Ama çok güzel yapmıştım. Ya sikeceğim. Bir kere team'den biri vursa ya. Özgür dur, sakin ol. <laughs> Bekleyin, bekleyin. Aşağı atmayın.
Atma.
Ah be.
Alırdı.
Nasıl gelmedi o amına kodumun topu. Neyse. Aa. Kolsuz piç gibi oynuyorum. Neyse.
Kendini piç diyor ya.
Defans.
Ben de karışma.
Karışma bende.
Evet bak.
Bu da bende kardeşim. Ya sikeceğim düşeceğin yeri de.
Oo sağ ol.
Besleneceğin yeri de. İttireceğiniz yeri de. Blok.
Tutacağın adamı da engelleyeceğin elini de kolunu da.
Tuttum işte oğlum, daha ne istiyorsun Allah Allah.
Ay ay. Bravo.
Ay. Vur bana. O herkes ölmüş. Bravo.
Stun.
Piu.
Abi Allah'ım. Bak tutarsın. <laughs> Tutarsınız.
Piu.
A- ama başını.
Piu piu.
Videodayız. Ona göre oyna. Armut.
Bir bakıyorsun şimdi adam beş T D'yi birden atıyor.
Bugünü bekliyordum hep Mert diye.
<laughs> Bana zaten oynayışı değişti. Adamı köşeye almalar falan. Maçı mı satıyorsunuz? Bize mi diyor?
Kayma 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 işte bebeğim kayma.
Bebeğim bir diyeyim bana, vur bana.
Niye kayıyorsun ki?
Niye kayıyorum biliyor musun? O topu oradan çıkartmak için, sana hani vermek için, anladın mı?
Niye? Hayır za- zaten ben alacağım onu. Niye kayıyorsun?
O topa girseydin seni öldürürlerdi.
Kardeşim topa kimse kaymadı amına koyayım. Neden bahsediyorsun?
Tamam özür dilerim, haklısın.
Heh. Sağ ol. <laughs>
Bu anı bekliyordun değil mi?
Evet. <laughs> Geldim, bekle bekle bekle. Hoppa.
Hırsız Mert.
Hırsız. Neyse küfür ediyordum az kalsın babana. Özür, özür dilerim.
Ne diyordun piç?
<laughs> Hırsız direkt odur falan diyecektim. Geliyorum geliyorum. Hoppa bak anne. Çekil amına koyayım çekil. <laughs> Barikat gibiler ya.
Bunu size söylemem lazım.
Aa kırılmadı. Def def def.
Anlatın.
Ceyda izleme Ceyda. Restledim Ceyda koş. Ceyda restledim. Ceyda rest. Özgür sen niye alıyorsun ya?
T D atacağıma inandığım için.
Vay. İnanmıyorsun, başarıyorsun.
Baktım çok uzak topa. Dedim çıkmasam bir şey olmaz. Kayayım mı kaymayayım mı? Kayayım mı kaymayayım mı? Kaydım.
Gerek var mı ya? Baba kayar. Baba. Hop. Aa, ama dagger'la çiziyorum ben. Neden vuruyorsun ki bana? Ya sikeceğim hepten top gibi olduk. Uzunda Özgür.
Ben de kaydım.
Stunla sen. Sen direkt stun at.
Bir bıraksan adama slash'ı vurmasan atacağım da.
Bir kişi stun atsın. Süper. Hop. Desteğim ben. Drop da yapabilirsin. Mükemmel olur hatta. Teşekkür ederim.
Puh!
Ne kadar kibarım. Dafuk. <laughs> Dafak. Hey yo, çekilin yoldan. Geliyor. Oha. Çekil amına koduğum. Çekil.
Oha.
Of.
O da aşağı. Attın at.
Of my god. <laughs> Oh my god'ın of my god. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, Serious Sam serisi çekiyoruz. Hani onu da izleyip beğenirseniz, ne bileyim, oyunu izlemeseniz bile e, muhabbet için girenler falan olur sanırsam. Serinin devam etmesini istiyorum. Ben sevdiğim bir oyun. Ee, yani ne bileyim, beraber oynayınca daha zevkli oluyor. E siz izlemedikten, beğenmedikten sonra da ben e, kendime atmıyorum yani o videoyu. İzlerseniz iyi olur. Teşekkür ederim buradan hepinize. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.